Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayım. Granny'nin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Nightmare modla oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Nightmare modda çıkmış, bir de Ultimate çıktı. Bu Ultimate'lerle hangi modda kullanılırsa biz de o moda dönüşecekmişiz. O zaman hadi videomuza başlayalım. Ama başlatmadan önce herkesin beni izlemesini, like atıp abone olmasını istiyorum. Bir de on bir bin abone olmanızı istiyorum. O zaman hadi geçelim. Evet arkadaşlar, Granny tam karşımızda duruyor. Şuraya bastığımız zaman kapağı kapanıyor. Orijinal oyunda da kapıyor. Hemen play tuşuna basalım. Nightmare Mode. Evet, seçtim abi. Bakalım oynadığımız zaman ne olacak? Evet. Şimdi gün birden başlıyoruz. Evet, açıl açıl, uyan uyan uyan. Hadi, çok işimiz var, çok. Burada hiçbir şey yok. Hı. Şuradan gidelim. Hah, silah parçası. Silahın ilk parçasını bulduk arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Bir de şu odaya bakalım. Belki burada bir şeyler var. Bakalım burada ne var? Evet, shotgun parçası bulduk. Son bir parça kaldı. O da nerede acaba bilmiyorum. Fareler de var bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Yık şunu. Yıktık. Koca duvarı yıktık. Oh. İşte kendisi geliyor. Gülme lan. Manyak, kendisi bir şey düşürdü.
Do you want to play hide and seek?
<laughs> Ha ha, oynayacağım seninle saklambaç, gel.
Git bakayım. Heh, adam ol. Şimdi senin buraya. Ya araba sesi çıktı. Şimdi sırası mı ya? Heh, diğer silah parçası da tamam. Hah, buraya geliyor geliyor işte geldi. Sesim gitti Granny senin yüzünden. Sana bağırmaktan sesim gitti. Geliyor. İmdat. Lan. Şunu çekecek. Kapat şunu kapat. Oh be. Ölüyordum az daha. Gel lan buraya. Son anda vurdu. Az kalsın beni öldürüyordu. Silah mermi doldurma sesi de C S bir nokta aldı şu anda. Lan ısırma, ısırma diyorum, ısırma. Şunları bir koyalım, işte şu silah koyalım şuraya. Aha bir tane fare var, hem de ikiden fazla var. Fare kardeş bir dur. Omji bir seçeceğim arkadaşlar çünkü bir tane fare var. Bakalım bu farecik nerede?
Acaba ne yapsam? Şimdi arkadaşlar yapmam gereken bir şeyler var. Geldim arkadaşlar çünkü bir iş meşguldüm, o yüzden geç geldim.
Çok güzel gözükmüyor. Sadece kuyruk koydum. Bak şurada bir tane fare var.
Allah, fare gördüm.
Fare gel ya.
Az kalsın farelere yakalanıyordum.
Size bir şey göstereceğim. Efsane bir şey yapacağız şimdi.
Şuraya şuraya aç. Çekişi kalçayı kırdık. Güzel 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 güzel. Şimdi bu üst katta gidip çekici bir şey daha şey yapacağım. Şu kapıyı da kapat. Tamam. Şu odunları bir tanesini yükseltmek için kullanalım. Tamamdır. Amanım. Muhteşemim ya. Muhteşemlik ötesi yahu. Muhteşemlik ötesi. Odunu koydum ve düştüm. Huu.
kırk saat olmuş bile bana
Şimdi ben ne yapmam gerektiğini biliyorum. Çekmecelerde bir şey yok. Allah'ım yarabbim. Fareye dikkat et. Allah lan bir güne git. Allah'ım yarabbim geliyor. Ya fare yüzünden saklanmak zorunda kaldım ya.
Kafasını seçtik ve kafayı ne yapıyoruz? Soyuyoruz. Arkadaşlar. Granny'nin kafası yok. Fareler de çıkmadı. Nasıl gençler? Evet. Granny'yi ortadan ikiye ayırdık. Şu anda hiç Granny'nin kafası yok. Evet. Granny'nin kafası yok arkadaşlar.
Ulan silahım yok oldu.
Kocaman kamera.
Gördü gördü. Olamaz. Bakma. Kutunun içine bakma.
Ne yaptın kanka ya? Fotoğrafını çektim var ya. Bu anı fotoğraflıyorum. Şimdi Granny'yi kafasını geri nasıl getireceğiz?
Oh be. Yürü git lan. Şerefsiz.
Biliyor muyuz? Bunların hepsini deneyeceğiz şimdi.
Gençler dağılın, dağılın buradan. Dağılın.
Kapan koymuş.
Granny ne yapıyorsun? Granny, Granny'yi mi yiyorsun? Yürü git.
Ne yapacağım bilmiyorum. Silah mermisi de yok lan, ne yapacağım?
Bu kapıyı nasıl geçiyoruz arkadaşlar? Şu şekilde Granny bak.
Hmm. Buldum. Bir fikrim var.
Öldürdüğümüzde
En iyisi bu makasla şey yapacağım. Bu makasla ben buradan, Allah gördü gördü. Bakma. Kutunun içine bakma. Bakma ne olursun. Ha!
Gelecek mi?
Ya gördü ya.
Ya bunu çoğaltabiliyoruz mu?
Ne yapacağım ben şimdi?
Bunlardan biri bu. Burada ağaçları çoğalttık, büyüttük. Tamam, burası tamam. Şimdi başka ne yapabiliriz? Çok güzel ya. Var ya, oyunu çok kolaylaştırıyor. Hem oyunu bitiriyorsunuz ve
Ya manyak manyak boş boş ölüyorum. Bir şeyler yapmam lazım artık bence.
e, şöyle neler de var.
Kadın hangi odada takılıyor acaba? Yatağın altına bakma. Ya annem bir şey yaptı ya. Ya olamaz ya. Ben ne yapacağım şimdi? Şimdi de dördüncü gündeyiz. Hepsi annemin yüzünden. Ama olsun, ben onu üzmek istemiyorum. O benim. Allah. Kapa kapa. Çekmecelerde bir şey yok. Ulan sen bittin ya. Sen beni öldürdün ya, ben de seni öldüreceğim. Benzin var. Ben benzine ne yapacağımı iyi biliyorum. Saklan saklan. Balkona çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben balkonda ne yapacağımı iyi biliyorum. Benzini şuraya at. Ya da dur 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 şuraya at benzini. Ses yaptı. Geliyor arkadaşlar, ayak sesini duyuyorum.
Şu. Yine beni görmesin ama ben şimdi ne yapacağımı iyi biliyorum. Şimdi kitapçık. Seni şuraya fırlatayım. İşte ninemiz aşağıda. La fare ya. Hemen saklanmam lazım. Sonunda az kalsın beni görüyordu.
I see you.
Hayır, beni görmüyorsun. E ne olacak? Ne yapıyorsun şu anda? Ha, kapan koymuş. Bakın şu. Hazırsınız. Bir. Üç. Granny'nin parçasını. Ee, şunu at artık, gerek yok. Orada dursun şu anda. Heh, ninemiz zaten burada. Ben şimdi ne yapacağımı iyi.
I see you.
Hayır, beni görmüyorsun. Son anda kaçtım. Az kalsın fare beni yakalıyordu. Hı, aldım şimdi. Sen şimdi bittin Granny, bittin. Gel lan buraya, neredesin kerata?
To play hide and seek.
Ha ha ha, çok komik.
Kendisine burada. Hı. Silah burada. Nine gel, beni mi arıyorsun? Buradayım lan. Huhu! Dombalan Granny, parçalan Granny, gözlerimin önünde parçalan Granny. Kafası burada, görüyor musunuz? Yazık ya. Dur şuradan bir geçersem. Ah, tamamdır, geçtim. Bakalım Slender'ın annesi nasıl olmuş, onu merak ettim. Şu kapandan dikkat edelim. Gel nineciğim. Bak ben burada tabaklarını kırdım. Hadi iki dakika bitmeden mavi anahtarı alıp kırmızı anahtarı açıp kalkacağım. Ama öncelikle Slender'ın annesinin nasıl olduğunu merak ediyorum. Değişmiş mi değişmemiş mi? Kitap burada. Ya şimdi sırası mı ama kapı kilitli. Oo, kolları değişmiş, giysi de değişmiş. Saçlarındaki renk de değişmiş. Her şey değişmiş maşallah. Şimdi Granny uyanmadı. Şu kırmızı anahtarı alıp buradan kaçalım. Kırmızı. Heh. Evet Granny, ne oldu? Ben kaçtım. Buradan da kaçtım senden. Vay. Heh, ezan da okundu.
Şimdi ben ne yapacağım iyi biliyorum. Videoyu bitireceğim ve abone olmayı unutmayacağım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer yeni bölümlerin gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.